Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day.
Merhaba, İğneden İpliğe El İşi kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle tüy şekli kitap ayracı yapacağız. Hemen daha yakından gösteriyorum. Böyle kitabın içerisinde de boyutlarını görebilin diye böyle koyalım. Bence gayet şık ve hoş duracak. Şimdi hemen nasıl ipte yaptım? Başlayayım. Şöyle gördüğünüz küçük yumaklarım var. Bu şundan kalan ipim. Bu da bundan kalan ipim. Ama normalde ipim Alisa Diva. Sadece bunun renklisi, batiklisi. Ben bunu tercih ettim hem parlaklığı açısından, hem çok güzel şıkır şıkır parlak oluyor. Hem örümü rahat. Ama siz herhangi bir ip ya da elinizde kalmış bunlardan daha bile küçük tek sıralık gidebilecek iplerden renk renk gidebilirsiniz. Tek renk yapabilirsiniz. Umuyorum ve e, biliyorum hatta diyelim, eminim ki çok güzel renkli e, tüyler çıkaracaksınız ortaya. Bildiğiniz gibi ben yine tığımdan vazgeçmedim. beş numara tığla yaptım. Eğer biz de siz de hazırsak, hep beraber hazırsak hemen başlayalım. Zincir çekerek başlıyoruz. on tane zincir yeterli olacak ilk başlangıçta. Hemen bir gerisine batarak beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Böylelikle yaprağımızın sap kısmı oldu. dört tane daha zincir. bir, iki, üç, dört. Bu alt tabanı içinde. Şimdi üç zincirle bir, iki, üç, üç daha çektik. Tığımı doladım. iki trabzan yapıyorum. üç geri battım. Yani dört zincirim vardı burada. İlkindeyim. İlkinde bir tane ikili trabzan yaptım. Aynı yuvaya iki tane daha yapacağım. Yani toplamda aynı yuvada üç tane trabzan olacak. iki, üç tane. Bir zincire üç tane trabzan yaptım. Şimdi yarım trabzan yapıyoruz. üç tane. Üçünü bir alacağız yani. Aynı başlıyorum. Burada bitiriyorum. Doladım. bir. İlkini çıktım, bıraktım. iki. Üçüncüyü de battım. İlkini çıktım. Şimdi hepsini bir kere de aldım. Şuraya bir tane araya tekli trabzan yaptım. Burada yaprağımızın damarı olarak ilerleyecek. Ondan sonra yine üç tane yarım yapıyorum. Bir yarım, ikinci yarım, üçüncü yarım, üçünü bir aldım. Şimdi bir sonraki yuvaya üç tane tam trabzan, bir trabzan, iki trabzan ve de üç trabzan. Çevirdim. üç tane zincirle bir üst sıraya çıktım. İlk yuvaya üç tane trabzan yapıyorum. Alt sırada olduğu gibi aynı. bir, iki, üç trabzan. Şimdi üç tane de yarım. bir yarım, iki yarım, üçüncü yarım. Hepsini bir kere de aldım. Doladım. Şimdi burada ortada bir tane tek trabzan yapmıştık. Arka taraftan alıyorum yalnız, bu sıra ters geldiği için ilk. Arka taraftan şöyle de hem göstereyim. Trabzanın içinden geçirdim. Yuvaya girmedim de alttan içinden geçirdim. Ve trabzanı yaptım. Bir tane tek. Şimdi yine üç tane yarımda sıra. Bir yarım, iki yarım, üç yarım, üçünü bir aldım. Son yuvaya üç tane bütün trabzan. Bir, iki, üç. Çevirdim. bir, iki, üç zincir. İlk yuvaya aynı şekilde tekrardan üç tane trabzan, bir, iki, üç. İlkini de arttırıyoruz. Ondan sonra üçünü topluyoruz. Sonra üç tane yarım. bir yarım, iki yarım, üçüncüsü de yarım. Şimdi bu sefer damarımız orta damar or-, önden geldiği için daha net anlayacaksınız. Bu şekilde geçirdik ve trabzanı tekli bir tane trabzanı bu şekilde yapıyorum. Böylelikle o bir tanesi üstten gitmiş oluyor. Şimdi üç tane yarım, ondan sonra bir yarım, iki yarım, üç yarım. Topladım. üç tane bütünde sıra. Bu yaprağımızın boyunu istediğimiz yere kadar bu şekilde uzatabiliriz. Normal yaprağımızın gidişatı bu. Burada gördüğünüz gibi hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki sıra yapmışım ben. Şimdi on iki sıra tekrar yapalım. Ondan sonra ucunu yapalım. Evet. Şimdi ben on dört sıra yaptım. Çünkü böyle mavisi çok güzel geldi. Böyle az da kalsın istemedim. O yüzden ben on dört sıra yaptım. Bunda on iki sıra yapmıştım. Bunda on dört sıra yaptım. Yani bir sıra fazla gidip geldim. Şimdi sonra hemen ucuna geliyoruz. Toplamaya geliyoruz. iki, üç zincirle bir üst sıraya çıktık. Burada üç arttırıyorduk, üç topluyorduk. Bu sırada iki tane arttırıyoruz. bir, iki arttırdık. üç topluyoruz. bir yarım, iki yarım, üç yarım topladık. Orta damarımızı ortadan içinden aldık. Devam ediyoruz. Bir yarım, iki yarım, üç yarım ve iki artırıyorum. Bir, iki. Çevirdim. Bir, iki, üç zincir. Şimdi bir tane yaptım. Tek trabzan. Sonra iki tane yuvamız kaldı gördüğünüz gibi. İki taneyi de yarım yapıyorum. Bir yarım, iki yarım topladım. Orta damarı arkadan terste kaldığı için aldım. Tekrar iki yarım, bir yarım, bir yarım daha topladım. Ve bir tane tekli trabzan. Çevirdim. Bir, iki, üç zincir. Şimdi şu durumda direkt bir yarım yapıyorum. Bir yarım daha yapıyorum. Bir aldım. Orta yaptım alttan. Burada iki yarımla topluyorum. Bir yarım ve de bir yarım. Son olarak bir, iki, üç. Şimdi hepsini yarım alacağım. Bir yarım topladım. Ortayı yine alttan aynı şekilde hiç ortayı bozmadan, ama onu da bitirmiyorum. Onu da yarım alacağım. Doladım.
İlk çıkmasını yaptım. Ve sondan da bir yarım. Hepsini bir aldım. Bir tane zincire de sağlamladım. Artık kesebilirim. Evet, iplerini topladım. Bence gayet güzel oldular her ikisi de. Bakın bir sıra hani bir gitme gelme boyunda bu kadar fark attırdı. Umarım beğenmişsinizdir. İnşallah çok okuyan dostlarınız vardır ve çok okuyan dostlarınızı çok güzel kitap ayraçları yapar hediye edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.